Birden.
Konserlere aslında denk geliyoruz.
<laughs> Şaşırdım birden sizi görünce. <laughs> Evet, aynen.
Harbiye, Buray konseri. Neler söyleyeceksiniz? Ufaktan böyle fanlık. Buray fanlığı var mı?
Severim.
Hangi şarkıları?
Hangi şarkısını? Deli Kız. Onu severim. Var, bayağı şarkısı var şu an.
Söyler miyiz mesela? Şarkı söyler miyiz? Evde yalnız kaldığımız zaman, saç fırçasını zaman.
Ben mi? Evet, söylerim. Tek başıma söylerim. Tek başıma söylerim ama en sevdiklerime söylerim. Onun dışında söylemem.
Küpeleriniz dikkatimi çekiyor. Bir özelliği var mı?
Teşekkürler.
Böyle deri style.
Deri Style. Aynen.
Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Kış sezonu. Yeni projeler herhalde, görüşmeler devam ediyor.
Evet, bayağı bir sene bayağı bir çalıştım. Altı proje yaptım birden. O yüzden şu an biraz dinleniyorum.
Son zamanlardaki gündemi takip edebiliyor muyuz acaba?
<laughs> Neden gülüyorsunuz?
Böyle çok oyunculukla ilgili çok konuşmalar oluyor.
Ne gibi?
Takip ediyor. Magazin gündemini takip edebiliyor musunuz?
Öyle Instagram'a bir şeyler denk geldiğinde olabiliyor. Kutsallıkla bir şeyler soruyordunuz değil mi? Onu gördüm.
Oyunculuk kutsal mıdır? Hatta
Onu neden soruyorsunuz? Onu tam olarak anlayamadım ben.
Nejat İşler'in YouTube'da bir programda setler bizim ibadethanemiz bugünkü açıklamasında oraya ilave edelim. Yani gerçekten hani oyunculuk kutsal mıdır tartışması hala devam ediyor ama setler ibadethane midir? Özel bir yer midir? Farklı bir
Yani bence her meslek kutsaldır ve aslında meslekle de bir alakası yok. Daha çok niyetle alakası var. Yani doktorluk da sizin işiniz de kutsaldır, bizim işimiz de kutsaldır ama burada aslında niyet önemlidir. Niyetimiz kötüyse eğer ve doktor da kutsal olmayabilir bence. Yani niyeti kötü olursa ki bunu da geçen sene haberlerde gördük. Değil mi? Öyle olaylar olmuştu. O yüzden bence burada kutsallıkta niyet çok önemli.
kutsal mı bilmiyorum ama oyunculuk galiba çok konuşulan bir meslek. Doğru mudur?
Doğru, evet tabii ki <laughs> konuşuluyor. Neden konuşuluyor?
Fiyatları, ücretleri konuşuluyor, saatleri konuşuluyor, kutsal mı değil mi konuşuluyor,
Evet. Çok izleniyor, dizileri çok izleniyor, onların hayatları çok merak ediliyor herhalde ve çok merak edilen şey her zaman daha çok ilgi görüyor herhalde.
tekelleşme olduğu konuşuluyor.
O yüzden izleniyor.
Siz hiç yaşadınız mı setlerde ya da projelerinizde aslında konuşulması gereken ama konuşulmayan veya anlatmadığınız bir şey?
Ne gibi?
İşte anlatmadığınız bir şey.
Ne öğrenmeyi? <laughs> Ay, anlatmadığım şeyler çok var.
Mobbing olabilir. Çok sıkıldığınız setten kaçtığınız olabilir.
Yani ben çok sabırlı bir insan olduğumu düşünüyorum. O yüzden öyle bir şey yaşamadım şimdiye kadar. Mobbinge uğradım mı uğramışımdır muhtemelen. Hepimiz uğramışızdır. Siz uğramışsınızdır muhtemelen yani. <laughs> Evet. Orada
Özel hayatınız nasıl gidiyor? Saçlarımızı kim ördü?
ben ördüm saçlarımı.
Verecek birisini bulamadık herhalde.
Yok, hayır. Hayatımda kimse yok. <laughs>
Samet Bey, var mı sorunuz?
Çok var da nereden gireyim bilmiyorum.
Çok
Teşekkür ederim.
biraz terlemeye başladık galiba.
Efendim,
Çok sağ olun.
Çok da
en sevdiğiniz Burak şarkısı demiştik. Deli Kız. Siz ne kadar deli bir kızsınız?
Bence
Hadi buyurun.
<laughs>
<laughs> Hadi buyurun.
yani bilmem.
Şimdiye kadar yaptığınız en büyük çılgınlık neydi?
Bir,
Hı.
dünyayı gezmek herhalde. Hadi böyle sabah bir uyanıyorum, diyorum ki hadi ben buraya gitmek istiyorum diyorum ama bir yerlere gitmek istiyorum diyorum.
Buraya. Evet.
Öyle.
Şimdiye kadar gezip gördüğünüz yerler arasında sizi en çok şaşırtan yer neresiydi?
Neresiydi? Her yer aslında.
gidip kalmak istediğiniz bir yer oldu mu? Hani burada kalalım.
Yani şu an bu sene mesela hiç yurt dışına çıkmadım. Tamamen tatilimi Türkiye'de yaptım, geçirdim. Akyaka'ya gittim, Sinop'a gittim. Sinopluyum ben zaten, Karadenizliyim.
Neden böyle?
Hoş geldiniz aramıza.
Aynen. <laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Aramıza hoş geldiniz.
Siz de mi Karadenizlisiniz? <laughs> Öyle, o yüzden no.
Buradan itibaren Karadeniz lehçesiyle devam edebiliriz.
Ha böyle bile.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Peki Uzak Doğu'ya gittiniz mi?
Bu sene bir Türkiye gittim. Oralara da gittim.
Uzak Doğu yemekler. O problemi nasıl çözdünüz biliyorsunuz çünkü garip.
Ben de yemekte bir sorunu yok. Ben severim.
Nasıl yani?
Sadece midem sevmiyor bazen. Ben sevsem de.
Çekirge falan?
<laughs> Yok, öyle şeyler yemedim ama yerim bence.
Evet. Yersiniz.
Yerim. Siz yediniz mi?
Örümcek?
Yok, yemedim. Yani bilmiyorum.
Ona
Belki çok baharatlı falan olursa belki yiyebilirim, bilmiyorum.
Asya mutfağına hakimiz galiba biraz. Sushi ya.
Ya işte evet, sushi ama böyle Türk mutfağını daha çok tercih ediyorum. Kuru fasulyeyi çok severim mesela. Ev yemeklerini.
Sushi'den kuru fasulye.
Hadi bakalım.
Ya evet, Türk mutfağı bir başkadır canım yani.
İkisine de hakimim.
Evet yani
Gelelim mi malum konuya?
malum konu nedir? Yok.
Niye?
Bilmem, onu ben de bilmiyorum <laughs> maalesef.
Seçici bir insan mısınız? Zor bir insan mısınız?
Evet, biraz yani zor değil de seçiciyim herhalde, o yüzden yavaş yavaş.
İdeal erkeği tarif eder misiniz bize? Madem seçicisiniz. Buyurun.
Çok zor bir soru sordunuz. Bilmiyorum. Bilemedim.
Türk erkeği mi, İtalyan erkeği mi?
Konser yaklaşıyor. Ben <laughs> konsere gideyim artık.
Peki.
<laughs> Teşekkürler, çok
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür.
sağ olun.